Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle yumuşacık pideler yapacağız. Bütün Ramazan boyu evde pidelerinizi kendiniz yapabilirsiniz. Hemen hamurumuzu hazırlayarak başlayalım. Yoğurma kabımızın içerisine iki su bardağı ılık su alıyoruz. Bir paket instant maya ekliyoruz. Dolu dolu bir yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Ve iki yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum. Maya eriyene kadar bütün malzemelerimi karıştırıyorum. Şimdi yavaş yavaş un ilavesi yapmaya başlayalım. İlk etapta iki su bardağı un ekliyorum. bir yemek kaşığı kadar da tuzu ekledikten sonra yine tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Bu aşamadan sonra yoğurarak devam edeceğim. Çok sert bir hamur olmayacak arkadaşlar hamurumuz. Elimize yapışacak bir hamur olacak. Bu sayede de yumuşacık pideler elde etmiş olacağız. Göreceksiniz birazdan. Evet, hamurumuzun kıvamı tam olarak bu şekilde olması gerekiyor. Hafif ele yapışacak. Hamurumu şimdi üzerini örtüp yarım saat mayalamaya bırakıyorum. Evet, mayalanan hamurumuzu açalım. Tekrardan kısa süre yoğurarak havasını alalım. Eğer hamur çok elinize yapışıyorsa hafif yağlayabilirsiniz. Çok az miktarda un serpiştirebilirsiniz. Bu şekilde toparlayın hamurunuzu. Unladığım tezgahımın üzerine hamurumu alıyorum. Kısa süre elimde yoğurduktan sonra bezelere ayırıyorum. Eğer benim yaptığım gibi küçük pideler elde etmek istiyorsanız hamurunuzu bu şekilde dörde bölün. Eğer yok ben iki adet çıkaracağım büyük olsun diyorsanız ikiye bölebilirsiniz. Her bezeyi videoda görmüş olduğunuz şekilde yuvarlıyorum. Evet, ikinci bezemi de yuvarladım. Bunları dinlenmek üzere yağlı kağıt serdiğim tepsimin içine alıyorum. Üzerlerine bir bez örterek mayalanmaya bırakıyorum. Ben de şimdi diğer hamurlarımı aynı şekilde yuvarlayarak beze haline getireceğim.
Bunları da aynı şekilde yağlı kağıt serdiğim tepsimin içerisine alıyorum. Hamurlar yumuşak olduğu için biraz yapışabilir, şekli bozuk olabilir. Hiç önemli değil arkadaşlar. Önemli olan tadı. Şimdi her beze için bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı su ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Bunu böyle bir boza kıvamına getirip, e, hamurlarımın üzerine sürüyorum. Yani iki pide olacağı için iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı su kullanacaksınız arkadaşlar. Benim verdiğim ölçü sadece bir pide içindi. Hazırladığımız sosu her yerine gelecek şekilde sürelim. Şimdi sıra geldi pidemin şekillendirme aşamasına. Parmak uçlarımla hamuru dilimlere ayırıyorum. Aynı işlemi tepsimi döndürerek diğer kısmına yapıyorum. Yani klasik pide şekli veriyoruz arkadaşlar. Diğer hamuruma da aynı işlemi uyguluyorum. Bu hazırladığımız sosla yaptığımız pidenin tadına doyamayacaksınız. Gerçekten fırınlardan aldığımız pidenin aynısı oluyor. Pidelerimizin üzerine dilediğiniz şekilde susam, çörek otu serpiştirebilirsiniz. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Böyle minik minik pideler olunca hem yemesi de lezzetli, ertesi güne de kalmayacak şekilde taze taze yapıp yiyebilirsiniz. Şimdi diğer pidelerimi de yumurtalı yapıyorum. iki adet yumurta sarısını çırptım ve pidelerimin üzerine sürüyorum. İsterseniz o sostan hazırlamayıp hepsini yumurtalı da yapabilirsiniz. Her yerine yumurta sarısı sürdüğüm pidelerime tekrardan şekil veriyorum. O kadar güzel mayalandılar ki gördüğünüz gibi böyle pamuk pamuk oldu pidemiz. Bu pideleri bu şekilde hazırlayıp pişirdikten sonra buzdolabı poşetine koyarak difrizde de saklayabilirsiniz arkadaşlar. Yemek istediğinizde hemen çıkarıp ısıtıp tazecik ilk günkü gibi pidelere sahip olabilirsiniz. Yapım aşamaları da çok kolay. Yani gündelik de yapılabilecek bir tarif bence. Hazır Ramazan gelmişken her gün sevdiklerinize yapabilirsiniz.
Evet, yumurtalı pidelerim de hazır. Üzerlerine tekrardan çörek otu ve susam serpiştirdim. Şimdi yüz yetmiş beş derece ısıttığım fırına verdim. Çok güzel bir şekilde de kabardı. Pişmeye bırakıyorum. İlk tepsimiz çıktı. Bu un ile sos hazırladığımız pidelerimiz. Onun görüntüsü bu şekilde. Daha böyle ekmeksi. Bu da, e, yumurta sarısı sürdüğümüz pidelerimiz. Bu da daha çok böyle pastane pidesini andırıyor. Yani bir hamurdan iki farklı pide yapmış olduk. O kadar güzel yumuşacık oldu ki sizlere de içini göstereceğim şimdi. Pidelerimi fırından çıkardıktan sonra üstlerine bir örtü örttüm ve bu şekilde ilk sıcağının çıkmasını bekledim. Evet, şöyle sizler için de yumuşaklık testini de gösterelim. Gördüğünüz gibi puf puf yumuşacık, içi de hiç hamur değil, gayet de lezzetli ve güzel pideler elde ettik. Bugünlük de bir videomun daha sonuna geldik arkadaşlar sizlerle. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.